Koronavirüs ve işgalci İsrail'in yeni uygulamaları Kudüs'te ekonomiyi durma noktasına getirdi. İşgalci İsrail kuvvetleri pandeminin başlangıcından bugüne şehrin çarşılarını 90 günlüğüne kapattı. Kudüs'ün çarşı ve pazarlarına girişi bu kapatmanın öncesinde de koronavirüsün yayılmasını önlemek bahanesiyle zaten sınırlandırmıştı. Bu kısıtlamalara rağmen Kudüs esnafına uygulanan ezici vergiler ve cezalandırmalar hala devam etmektedir. İşgalci İsrail'in baskıları ve engelleri nedeniyle Kudüs'te 7 ay içerisinde 420 ticari dükkan ve iş yeri kapatıldı. 2015 yılından bugüne toplamda 315 iş yeri ve ticari mekan kapatıldı. Yaklaşık 1200 Kudüslü aile bu zoraki kapanmalardan etkilendi. 10.000'den fazla işçi de bu süreç içerisinde ekonomik olarak zarar gördü.
رأينا كيف أصبحت سلطات الاحتلال تحرر المخالفات بحق المقدسيين والتجار، كيف أصبحت تضيق عليهم، استغلت ظروف الجائحة بدل أن تعمل على إنجاد الناس من هذه الجائحة، استغلتها للتنكيل بهم ولتهجيرهم واعتقالهم وإفقارهم، مزيد من الإفقار كما قلت بالضرائب والمخالفات التي كانت تحررها سلطات الاحتلال.